Arkadaşlar selam. Rünler videosunu yapmıştık iki tane. Az çok rünlerden bahsetmiştim. Yani olanları okumuştum, işin aslı başka bir şey değildi ama. Şimdi şampiyonlara nasıl rün dizilir? Veya ne durumda nasıl bir rün tercih edilmeli gibi bir video olacak. Olursa eğer. İnşallah olur. Şöyle yapalım. Şimdi ben şurada iki tane hayali takım kurdum. Yani bizim için ve rakip takım için. İki farklı şekilde iki tane rakip takım. Bizim takımımız aynı şekilde gözüküyor. Şöyle önce kırılgan takımdan başlayalım. Kırılgan takım şu şekilde. Burası bizim takımımız üst taraf. Alt tarafta rakibin takımı olduğunu varsayıyoruz. Biz üst taraftaki şampiyonlara rün dizeceğiz. Bu rün kısımları kafa karıştırmasın diye bunları kaldırdım. Botlarda kurmuştum bu takımları. İzin verdiği şampiyonlarla tabii normalde kafamda biraz daha farklı takımlar vardı ama ortaya bunu çıkarabildim. Paint'le yapıyorum zaten bunları. Çok şey işlerine aşina olmadığım için, edit işlerine çok aşina olmadığım için zaten ortaya da tahminen basit bir şey çıkacak ama inşallah iyi olur. Şimdi öncelikle Riven'den başlayalım. Önce şeyi, tapı, sonra ormanı, midi, ADC'yi supu şeklinde veya supu ADC'yi şeklinde bunu rünleri dizelim. Şimdi şurada bir yerde Riven videosu, Riven resmi çıkmıştır. Başlayalım. Rününe bakalım. Şimdi koleksiyona geldik. Rünler dedik. Bunu tabi oyun içerisinde dizmek lazım. Burada dizip bırakılmaz. Çünkü her oyun değişebilir. Karşıya gelen şampiyonlar değişir. Son 30 saniyede dizmek genelde iyidir bütün rakibi gördükten sonra. Şimdi şuradaki görsele göre Riven'e rün dizeceğiz. Karşı takımda Master Yi var. Bunu şöyle düşünelim. Orman Master, Top Wukong. Biz Wukong'a karşı oynayacağız. İşte Morgana Sup, Miss Fortune AD, Miss Fortune ADC, Karthus mid şeklinde düşünelim bunu. Şurada speller saçma gözüküyor ama hadi neyse. Nasıl bir şey dizilebilir? Karşımızda Wukong olduğunu varsayıyoruz. Wukong koridoruna karşı oynayacağız ve rakip takım kırılgan genel itibariyle Master Yi, Morgana, işte Miss Fortune, Karthus falan. Geldik. Ne dizebiliriz? Öncelikle abi şu rün alınabilir. Yenilmez. Kilit rünler çok önemlidir bu arada. Seçtiğiniz kilit rün genelde her şeyi belli eder. Alt rünler de önemli ama kilit rün diğerlerine göre çok daha önemli. Anahtar rün yani. Şöyle zafer. Zafer alınabilir. Birisini katlettiğin zaman sana can veriyor. Zaten şey kullanmadığı için ilk başta can çalma kasılmıyor şeye, Riven'e. Çok düşük bir, yani %3 gibi bir can çalmayla başlayacağız. Doran kalkanı, Doran kılıcı başlarsak. O yüzden bu gereksiz. Zaten mana veya enerji de kullanmadığı için Riven pratik zekada gereksiz. Mecburi olarak zafer girilecek. Sonrasında ne var?
Efsane çeviklik bize saldırı hızı veriyor. Sıvışma. Rakip takımda çok fazla bir kitle kontrolü olmadığı için sıvışma da burada gereksiz. Can çalma. Can çalma genelde Riven yetenekleriyle çok yüksek hasar atıyor. Düz vuruşu aşırı önemli değil. Bir Master Yi kadar değil. O yüzden burada benim tavsiyem çeviklik olur. Bir tane bir saldırı hızı aradaki şeyi yaparken, nasıl desem, animasyon iptallerini yaparken saldırı hızı daha önemli olabiliyor. Saldırı hızını aldık buradan da. Aşağıya indik. Wukong'la savaşırken Wukong hasarı yüksek bir şampiyon. Canımız düşebilir veya biz rakibin canını hızlı düşürebiliriz. Bu belli olmaz. Son direniş veya son darbe seçmek size kalmış. Ben şahsen son darbe seçerdim. Ultinin falan hasarı en son canını düşürdükten sonra fazladan vurur. Sonrasında şimdi bunu şu takıma göre yapıyoruz. Tekrardan görseli göstereceğim. Bunu bu takıma göre yapıyoruz. Sonrasında şuradaki aldığımız %5 bekleme süresinde azalma çok önemli. Geri kalanında koridorda eğer Wukong'un çok hasar atacağını düşünüyorsanız Peksimet. Hayır efendim diyorsanız sihirli pabuçlar ve kozmik sezgi. Sonrasında buradan bekleme süresinde azalma, değişken kuvvet ve zırh tercih edebilir. Ormanda Master, tapta şey var. Ne denir? Wukong var. İkisi de AD. Burayı zırh almak gerekli. Şimdi bakalım. Bu böyle dizdik oldu mu olur. Tercih edilebilir. Veya rakip takım çok kırılgandı. Adam Riven'de de kendine çok güveniyor da diyor ki ben bunları yok ederim kardeşim. İşlerinden geçtim. Bu takım çok basit. Bir tane kitle kontrolleri yok doğru dürüst diyor. O zaman şöyle bir şey yapabilir. Bir tane elektrik ver aldı mı aldı. Ani darbe aldı mı? Bolca kitle kontrolü var. Ani darbe E ile ileri atıldığı zaman, Q ile ileri atıldığı zaman işe yarıyor. Zırh deşiyor. Belden aşağıda gerçek hasar vurduruyor. Zırh deşmesine gerek yok. Rakipte zaten çok fazla zırh kasacak adam yok. Belden aşağı aldı. Belden aşağıyla W'sünden sonra işte Q'sundan sonra sürekli olarak gerçek hasar vuracak. Belden aşağı aldı. Sonrasında AD için kendi hasarını arttırabilmek için göz yuvarı koleksiyonu alabilir. Sonrasında geldik şimdi. Burası önemli. Aç gözlü avcı. Bu aç gözlü avcıyı şeyle kombolayabilir mesela. Ölümün dansıyla. Ölümün dansıyla komboluktan sonra mesela iki farklı çeşit rün dizebilir burada. Rakibe göre ve ikisi de etkili olabilir. Şimdi buradaki %5 bekleme süresinde azalma zaten önemliydi. Bunu değiştirmek pek mantıklı olmaz. Şuradaki %10 da benim şahsi görüşüm çok önemli. Çünkü Karabalta ve Ölümün Dansı aldığı zaman eğer başka bir bekleme süresinde azalma itemi almak istemiyorsa, bekleme süresinde azalma veren bir item almak istemiyorsa buradaki bekleme süresinde azalma ihtiyacı var ya da %35 bekleme süresinde azalmayla devam edecek. Riven'de bekleme süresinde azalmayı fullemenin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. O yüzden burayı böyle tercih edebilir.
Veyahut şu kısmı değiştirip işte onu almak istemiyorsa ben %40'ı Youmuu falan kasarım, Draktharr kasarım alırım diyorsa, ki bir ara Draktharr kasılıyordu, hala kasılıyor mu bilmiyorum. Şöyle bir şey yapabilir. Yani şu tarz bir şeyle de oynanılabilir. Şurada gördüğümüz rakip takıma karşı. Şimdi diğer şampiyona geçelim. Tank takıma karşı bir sonraki, yani bunları dizip bitirdikten sonra dizmeye devam edeceğiz. Şimdi şurada bir yerde Annie veyahut aynen Annie resmi gelmiştir burada bir yerde. Devam edelim. Şimdi Annie'ye geldik, gene sıfırdan hayır diyelim. Rakip takımın burası olduğunu, karşımızda Karthus olduğunu unutmadan bir rün dizeceğiz. Annie'nin genelde rünü bellidir. Hani yıldırım girilir veya yırtıcı girilir. Yani ilk başta hakimiyet sayfasından giriliyor mutlaka. Onu söyleyeyim. Ne girilebilir? Gelirsin. Elektrik ver alırsın. Çünkü rakip çok kırılgan, doğru mu? Çok kırılgan. Karşında Karthus var. Koridoru ezmek için 6 olduğunda tek komboyla Karthus'u yok edebilirsin. Ya Karthus o derece kırılgan bir şampiyon ki Annie'nin hasarı da çok yüksek. Videolarda sürekli Annie'den bahsediyorum ama şampiyonu gerçekten seviyorum. Güzel bir şampiyon. Sonrasında ne var? Koridorda Karthus'tan çok dürtülmeyi dert etmiyorsanız, ki Annie'nin menzili çok uzun bir şampiyon olduğu için sadece Q ile de farm yapabildiğiniz için genelde bir sorun çekmezsiniz. Kan tadına ihtiyaç yok. Zaten bir çalıdan çıkma veya flash olayına da gerek yok. Belden aşağı alınabilir. Veya ani darbe. Ben burada da belden aşağıyı tercih ederim. Sersemletme etkisi olduğu için Annie'nin. Ve çok seri kullanılabiliyor arka arkasına bunlar. Cooldown kasıldığında. Gene klasik göz yuvarı koleksiyonunu aldık. Sonrasında. Şimdi burada olay değişiyor. Yıldırım aldıysak ultimizi hızlı kullanabilmemiz önemli. Onun için mükemmel avcı. Şimdi bir sonrakinde de yırtıcıyı anlatacağım için burası bu şekilde kalsın. Şimdi ikinci kısma geçtik. İkinci kısımda şöyle bir şey yapılabilir. En iyi asırlıklı bir build veya Luden'li bir build kasmaya göre burası değişiyor. Biz Luden yani kırılgan bir takıma tek atmaya yönelik bir build kasacağız. Öyle varsayalım. Ne aldık? Hani buradan direktmen şunu ve şunu aldığımız zaman oyun ilerledikçe AP kazanacağız. Canımız %70'in üzerindeyken ilave hasarımız var. Bunlarla şuraları da AP alıp karşımızdaki şampiyona göre bir tane de büyü direnci aldığımızda koridorda çok rahat ederiz. Yani 6 olduk. Koridora geldik. Bir base attık geldik. Rakibin üzerine çat diye flash'la ayıyı yapıştırdığınız zaman şu mutlak odak rünüyle ve hani elektrik ver işte belden aşağıydı, mükemmel avcısıydı, yaklaşan fırtınasıydı. Çok yüksek bir hasar çıkartabilirsiniz. Şimdi bu böyleyken bu takımda, şu gördüğünüz takımda bota roam atmak çok zor.
Nasıl söyleyeyim? Morgana var. E'si ile sersemletme olayı bitti. Yani sersemletme atamazsınız ki koridorda bu Q'suyla falan size çok rahat hani farklı bir yöne atıyorum kenara yürümek zorunda bırakıp çıkabiliyorlar. Ki Miss Fortune da koridordan hızlıca uzaklaşabilen bir şampiyon. W'suyla. Top'a gitseniz Wukong var. Wukong belki ulti attın ama kopyaya attın. Şimdi W'yu beklemen lazım. O yüzden hani burada pek işte top'a bota devamlı yürümek mümkün değil. Master Yi Q'suyla kaybolabildiği için Master Yi'ye de pek yetenek atmak mümkünatı yok. Q havada geliyorken sana Q atar, sersemletmen boşa gider gibi. Kim kaldı? Karthus. Koridorda en iyi oynayabileceğimiz yer hani o an için koridorda Karthus'u kesmek. O yüzden böyle bir ürün tercih edilebilir. Yırtıcı ve diğer girilebilecek olan rünü bir sonraki tank takım kısmında göstereceğim. Şimdi devam edelim. Hani şöyle bir takım için %80 böyle bir ürün tercih edilebilir. Onu söyleyeyim. Yani ne kadar çok ulti kullanırsanız o kadar çok tek atarsınız, öyle söyleyeyim. Annie ultisiyle beraber hani zaten kendisi öldükten sonra da ayısı iş yaptığı için ne kadar çok ulti kullanırsa o kadar iyi. Şimdi bu kısım böyle. Şimdi Annie'den geçtik. Nereye geçtik? Warwick'e geçtik. Geldik gene sıfırdan bir sayfa. Warwick'e ne girilir? Warwick'in hani birkaç farklı rünü var gene. Rakip takımın kırılgan veyahut işte tank olmasına göre değişen. Eğer hani böyle bir rakip takım varsa rakip takım kırılgan. Warwick'le girdiğinizde hasar vurursanız adamları kesebileceksiniz. Kendiniz tank bile kassanız hasar Warwick yüksek de hasar atar. O yüzden şöyle bir tane saldırıya devam alıp şurada şifa taşkını alıp almamak isteğe bağlıdır. Ki ben genelde zafer tercih ediyorum. Buradaki can çalma Warwick için aslında önemli. Warwick çok yüksek can çalma oranlarına sahip bir şampiyon. Q'su, ultisi falan. Buradan can çalma tercih edilebilir veya saldırı hızı tercih edilebilir. Rakip takımda aşırı derece bir kitle kontrolü olmadığı için şöyle göstereyim. Bir tek Morgana'da ve Wukong'un ultisinde var. Bunun W'sunu kitle kontrolden saymıyorum. Ne olacak? Yani ya çeviklik ya da efsane kan tercih edilecek. Sonrasında son darbe canı %40 miktarının altındakilere fazladan hasar. Son direniş %60 miktarının altındayken şampiyonlara 5 ila %11 fazladan hasar diyor. Burada son direnişi tercih etmek daha mantıklı. Çünkü Warwick canı belirli miktarın altına düşse bile rakibin de canı hani eğer vurmaya devam ediyorsa tabii kaçarken işe yaramaz bu. <laughs> Rakibin canı da bir yandan düşeceği için Warwick can hasar arttırmasıyla beraber hani fazladan hasarıyla beraber can çalıp kendini toparlayabilen bir şampiyon. Yani %60 miktarının altına düşsen bile rakip de seninle beraber düşeceği için senin hasarın daha önemli. Hani burada pek anlatamadım, kendimi ifade edemedim ama ben son direniş tercih ederdim. Burada son direniş veyahut son darbe. Ben son direniş seçeceğim.
Çünkü rakibin hasarı da yüksek olacak. Ona göre düşünmek lazım. Canımız bir anda %30'lara düşebilir. %30'a düşmüşken ulti kullanıp ultinin hasarını arttırabilirsiniz. Gibi. Şimdi Warwick böyle W'su var. W'su ile oraya buraya koşabilen bir şampiyon. Ne alınabilir? Direktmen şöyle ormancı da olduğumuz için şöyle bir ürün yapılabilir. Rakiple karşılaşma adına zırh. Böyle bir ürün yapılabilir mesela Warwick'e. Geri kalan iki gösterecek olduğum ürün tank kısmında daha önemli. Benim şeyimden, hani benim açımdan öyle göstereceğim. Onları bir sonraki kısımda. Zaten iki şampiyon gösterdikten sonra tank kısmına geçeceğiz. Burayı da kapattık. Şimdi sıra geldi ADC'mize, Ashe'e. Şimdi Ashe'i göstereceğiz. Şu takıma karşı tekrardan burayı her defasında açıyorum. Bu takıma karşı Ashe'e bir rün dizilimi yapacağız. Rakip takım kırılgan. Genelde Ashe'e girilen rün ölümcül tempodur. Lakin ölümcül temponun çalışması için rakibe zaten bizim 1-2 vuruş atmış oluyoruz. Ölümcül tempo çalıştığında. Buna rakip takım baya baya kırılgan aslında. Kritik kasmış bir Ashe de buna hiç gerek kalmayabiliyor. O yüzden burayı şöyle saldırıya devam tercih edilebilir. Veyahut hani koridor zorlu geçebilir. Morgana Miss Fortune'dan dolayı sürekli Q'su ve Morgana'nın W'suyla, hani Morgana Q, W, Miss Fortune Q'suyla sürekli dürtebilir. E'sinin pek bir hasarı yok zaten Miss Fortune'un. Burada saldırıya devam veya ayağa çabuk tercih edilebilir. Şimdi sonrasında farklı rün de göstereceğim Ashe için. Yani şu ölümcül temponun girileceği, kasılabilecek olan build biraz daha farklı. Mesela bunu aldığımız zaman işte karabalta falan kasmaya gerek yokken daha çok can biçen, ebedi, statik, hayalet tarzı itemler kasıp işte kana susamış falan almak gerekiyorken bunu aldığımızda bu build'imizi çok fazla değiştirebiliyoruz. İşte mahvolmuş Guinsoo, Runa'nın kasırgası, Karabalta, ne bileyim son item olarak da bir tane belki donmuş balyoz, belki ölümün dansı tarzı böyle farklı itemler kasılabilir. Çünkü bu itemi aldığımızda 4 saldırı hızına çıkabiliyoruz. Bu tank kısmında önemli daha çok. Şimdi kırılganlara karşı saldırıya devam aldık. Gene klasik yanımızda Soraka var ama bu sefer farklı. Şifa taşkını alabiliriz. Rakipte kitle kontrolü yoktu. Saldırı hızı. Bu ürünü de alsak. Saldırı hızı gene de önemli. Çünkü can çalmayı yanımızda Soraka var. Artı hani can çalma Soraka'nın itemlerinden de bize geleceği için burada biz saldırı hızını tercih edelim. Kendimiz de kana susamış alacağız. Hani öyle düşünelim yani o şekilde bunu varsayalım. Buradan da son darbe. Can az olana fazla vurmak. Çünkü Soraka var. Canımız genelde düşmez.
Ama rakibin canı koridorda can doldurma ihtimali olmadığı için düşecek. O yüzden burası son darbe. Bunları hesap edip girmek lazım oyuna. Şimdi rakip takım bizi sürekli dürtecek. Bizim elimiz armut mu toplayacak deyip buradan şunu girebiliriz. Mana akışı yüzüğü. Alt taraftaki kısımdan da işte atıyorum yücelik girilebilir. Can biçenden gelen bekleme süresine %10 daha ek yapıp sürekli olarak W mana akışı yüzüğüyle de koridorda manamızın daha dikkatli gitmesini sağlayabiliriz. Veyahut şunu yapabiliriz. Buradan rakip takım çok kırılgan olduğu için daha yüksek hasar atmak adına bir tane belden aşağı, koridora hızlı gidip gelmek adına da insafsız avcı tercih edip şurayı şu şekilde dizersek daha çok hani koridorda hasarımız fazlaca çıkar. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu da bitti. Bir sonraki hani kalan rünler eşin diğer kısımda anlatacağım kalan rünü. Çıktık buradan. Geriye kaldı bize Soraka. Soraka'nın rünü genelde klasiktir. Neredeyse hiç değişmez. Buraya gelirsiniz. Eğriyi çağır dersin. Koridorda çok yetenek kullanacaksan mana akışı yüzüğü alırsın. Rakipten işte flash falan atar kaçarım diyorsan bulut pelerini alırsın. Ben mana akışı yüzüğünü tercih edeceğim. Alt taraftan yücelik alırsın. Bunun altından da kızart veyahut yaklaşan fırtına alırsın. Yaklaşan fırtına oyun late'e uzarsa kızart koridor safhasında önemli. Rakibi çok dürtemezsin veya Morgana'yı dürtsen de canını yenileyeceği için sürekli olarak hani buradan gelecek olan kızart Morgana da çok önemli değil. Ben buradan yaklaşan fırtına alırım şu şekilde. Hani biraz daha hareket hızı kısmından bakımından düşük oluyor ama güzel. Şimdi sonrasında geldik. Sonrası azimden giriliyor. Mutlaka canlandır alınıyor. Ve şurada seçilecek olan rün çok önemli aslında. Bu seçilecek olan. Karşımızda Morgana olduğu için bize sürekli olarak W veya Q atacak. Bunda geride de yakalanmış olsak bir hasar yiyeceğiz. Zaten W bastığımız zaman da canımız düşüyor Soraka'da. Ne olacak? Koridorda devamlı base atmak zorunda kalacağız. Bunun yaşanmaması için buradan canlandır alıp W'den veya herhangi bir şeyden bir hasar yediğimizde canımızın biraz olsun yenilenmesi için bu rünü almak gerekli. Şimdi bunları aldık. Burada %10 bekleme süresinde azalmayı aldık. Bunu da aldık. Sonrası burası bir tane değişken kuvvet alınabilir. Alt tarafa da zırh veya büyü direnci veyahut şöyle yapabilirsiniz. AP girmek istemezseniz oradan bir tane büyü direnci, bir tane zırh. Bu şekilde bir rün girilebilir. Ben şu an hani bu rünle girin demiyorum. Böyle bir mantıkla rün dizin diyorum. Hani bunun için. Şu an hani bu kırılgan olan takıma karşı, şuradaki kırılgan olan takıma karşı şeyi dizmiş olduk iyi kötü. Rünümüzü dizmiş olduk. Göstermiş oldum az çok. Şimdi geçelim tank olan takıma karşı, yani.